Kendini yorma, normal hayatına geri dön.
Normal hayatıma değil de hayata geri dönmeyi tercih ediyorum.
Bahar'cığım, biz senin bu harcadığın parayla bir ay geçinirdik. Sen farkında mısın?
Korktun mu Pamuk karın seni terk edecek diye, ha?
Aa! İnanılmaz. Ya orijinal gibi değil mi? Evet. Orijinal de ondan.
Çok badireler atlattın Bahar. Artık mutlu olmaya odaklan.
Ben nasıl mutlu oluyordum hatırlamıyorum, biliyor musun?
Aslında ne yapmak istediğini biliyorsun. Sadece dillendirmeye cesaret edemiyorsun.
Hah, Rengin hocamız da geldiğine göre biz hazırız. Mülakatımıza başlayabiliriz Bahar Hanım.
Bahar yeni bölümüyle Salı Show TV'de.